Merhaba, bugün nasıl hissediyorsun? Ruh halin nasıl? Umarım kendini harika hissediyorsundur. Şimdi mini hikaye dersini dinleyeceğiz. Kurallarımızı bildiğini umuyorum. Her zamanki gibi soruları hızlıca cevaplandırmalısın. Öyleyse hazır mısın? Derin nefes al, zıpla, koş, dans et ama lütfen hareketsiz durma. Tamam mı? Ve dikkatlice dinle. Haydi başlayalım. Yakışıklı bir genç vardır. Onun adı Yakup'tur. Bir kız var mı? Hayır, bir kız yok. Yaşlı bir kadın var mı? Hayır, yaşlı bir kadın yok. Bir erkek çocuk var mı? Evet, bir erkek çocuk vardır. Onun adı Yakup. O çirkin mi? Hayır, o çirkin değil. O yakışıklı. Onun adı Ahmet mi? Hayır, onun adı Ahmet değil. Onun adı Kemal mı? Hayır, onun adı Kemal değil. Onun adı ne? Onun adı Yakup. Kimin adı Yakup? Erkek çocuğun adı Yakup. Onun adı Çirkin Emir mi? Hayır, onun adı Çirkin Emir değil. Onun adı Yakışıklı Yakup. Fransa'da yaşıyor. Nerede yaşıyor? O Fransa'da yaşıyor. O Fransızdır. O Japonya'da mı yaşıyor? Hayır, o Japonya'da yaşamıyor. O Brezilya'da mı yaşıyor? Hayır, o Brezilya'da yaşamıyor. O Amerika'da mı yaşıyor? Hayır, o Amerika'da yaşamıyor. O nerede yaşıyor? O Fransa'da yaşıyor. O İngiliz mi? Hayır, o İngiliz değil. O Fransa'da yaşıyor. O Fransız. Kim Fransalı? Yakup Fransalı. Demir Fransalı mı? Hayır, Demir Fransalı değil. Kim Fransalı? Yakup Fransalı. Onun bir hayali var. Onun hayali büyük, pahalı bir eve sahip olmak. Onun bir hayali var mı? Evet, onun bir hayali var. Leyla'nın bir hayali var mı? Hayır, Leyla'nın bir hayali yok. Kimin bir hayali var? Yakup'un bir hayali var. Onun hayali Amerika'ya gitmek mi? Hayır, onun hayali Amerika'ya gitmek değil.
O dans etmeyi öğrenmek mi istiyor? Hayır, o dans etmeyi öğrenmek istemiyor. O bir araba satın almak mı istiyor? Hayır, o bir araba satın almak istemiyor. Onun rüyası nedir? O büyük, pahalı bir evi olmasını istiyor. O bir barınak mı satın almak istiyor? Hayır, o bir barınak satın almak istemiyor. O ne istiyor? O büyük, pahalı bir evi olmasını istiyor. Ama onun bir problemi var. Onun problemi o evi satın alması için yeterli parasının olmaması. O yeterince zengin değil. Ama o büyük, pahalı bir eve sahip olmak istiyor. O zengin olmak istiyor. O yakışıklı ama zengin değil. Onun bir problemi mi var? Evet, ne yazık ki onun bir problemi var. O hasta mı? Hayır, o hasta değil. O sağır mı? Hayır, o sağır değil. Onun yeterince parası var mı? Hayır, onun yeterince parası yok. Onun neden yeterince parası yok? Çünkü o fakir. O zengin olmak istiyor mu? Evet, o zengin olmak istiyor. Kim zengin olmak istiyor? Romeo zengin olmak istiyor. O çirkin ve fakir mi? Hayır, o çirkin ve fakir değil. O yakışıklı ve belki fakirdir. O arkadaşlarından ona yardım etmelerini ister. Arkadaşları söyle der: "Üzgünüz, sana yardım edemeyiz." Bunun üzerine o üzülür. O bir soru sorar mı? Hayır, o bir soru sormaz. Hayır, annesi sen çok çalışmalısın demez. O ne der? O annesi ona zenginken herkese yardım etmelisin der. Arkadaşları sen herkese yardım etmelisin mi der? Hayır, arkadaşları bunu söylemez.